Selamünaleyküm. Merhabalar dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizler için küçücük bir tanıtım videosu, andız pekmezini tanıtacağız. Şu an ekranda gördükleriniz andız ağacının kozalakları. Ee, hem yeşil olanlar hem de olgunlaşmış olanlar bir arada. Bu şekilde ham olanlar ve olgunlaşmış olanlardan ikisinden de pekmez yapılabiliyor. Karışım daha iyi. Önce bu kozalaklar toplanıyor, yıkanıyor, kırılıyor ve suda ıslanıyor. Bu şekilde kırılmış hali. Sonra yaklaşık bir gün suda bekletiliyor. Ee, andız kendi öz suyunu suya bırakıyor. Sonra bunlar süzülüyor ve tencerelerde pekmez olmaya başlıyor. Andız pekmezinin ne olduğunu, nasıl yapıldığını merak edenler için bu video. Buradan süzdüğümüz, yani şu seviyede süzdüğümüz andız suyu ne kadar ise bu üçte biri kalıncaya kadar kaynatılıyor. Bu da geleneksel usullerle yaklaşık on on iki saat kadar ediyor. Andız suyu içerisindeki çeşitli e, yağları, suları bırakıyor. Onlar buharlaşıyor ve pekmez kıvamına geliyor. Tabii şu yüzünde biriken köpükler alınıyor. Şöyle. Üçte biri kalıncaya kadar kaynıyor. Pekmez kıvamına gelince altı kapatılıyor ve soğumaya bırakılıyor. Sonra da e, ambalajlanıyor. Andız pekmezinin serüveni bu değerli arkadaşlar. Bu şekilde yapılan andız pekmezi yüzde yüz doğal, organik pekmez. Gönül rahatlığı içerisinde tüketebilirsiniz. Özellikle kansızlık, kuru öksürük, astım, bronşit, koah rahatsızlığı, akciğer rahatsızlıkları için bunların tedavisinde gıda takviyesi olarak tüketilebiliyor.
Ee, bizim bu şu anda kaynayan pekmez bu şekilde e, olgunlaşmamış.